Ne var sende? Şeytan tüyü mü?
Hiç. Ben sadece onların ruhlarını okşuyorum. Onların dilinden konuşuyorum. Erkek berberi değilsin oğlum. Kadın berberisin, kadın. Biraz ince ol, zarif ol. Onların hoşlanacağı tarzda konuş. Bak şimdi. Ayol, geçen gün ne oldu biliyor musun? Konuş bakayım benim gibi. Konuşsana lan.
Ayol geçen gün ne oldu biliyor musun? Hı hı.
Hoş, incel dedik.
Ayol geçen gün ne oldu bil bakayım.
Ruhunda yok ki. Neyse, hadi biraz daha incel.
İncele incele kopacağım be.
Kopmazsın, kopmazsın. Hadi kalk, hem yürü hem konuş.
Ayol geçen gün ne oldu bil bakayım.
Aferin, bak oluyor işte. Ne alırsın güzelim? Çay, kahve, hı? Hadi.
Ne alırsın güzelim? Çay, kahve.
Tamam.
<laughs>
Dur, dur bak şimdi. Ay, bu saç sana pek yakışmış şekerim.
Ay bu saç sana pek yakışmış şekerim.
Heh, işte bu kadar. Hadi bana eyvallah.
Güle güle. Aa, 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 aa.
Merhaba. Ne alırsın Raşit?
Ay bu saç sana pek yakışmış şekerim. Bira, içim yanıyor. Ay bu saç sana pek yakışmış şekerim. Ay bu saç sana pek yakışmış şekerim. Ay bu saç sana pek yakışmış şekerim.
Dalga geçecek başka birini bulamadın mı be? Ne manyaklar var ya.
Ay bu saç sana pek yakışmış şekerim. Ay bu saç sana pek yakışmış şekerim. Manav manav.
Ne istiyorsun?
Bir kilo domates, yarım kilo biber, hemen bize gönder. Ay bu saç sana pek yakışmış. Ay bu saç sana pek yakışmış şekerim. Ay bu saç sana. Ah, Hacer. Ay bu saç sana pek yakışmış kız. Ay vallahi bu saç sana pek yakışmış. <laughs>
Ne diyorsun oğlum? Ne saçı? Allah Allah!
İnceliyorum kız, inceliyorum. İmkansız, ah!
Evlenmezsen sen bu gidişle daha çok sapıtırsın.
İşte geldim. Ayol geçen gün ne oldu bil bakayım.
Aa, ne oldu?
Şu Remzi'yi bilirsin. Gelip kızıl saç yap demez mi?
Ee?
Ayol sen kim, kızıl saç kim? Akokana. Size yapsam neyse, yaşınız müsait. Ben de inadıma yapmadım. Münasebetsiz. Ay ne var?
He?
Ay ne var dedik.
İ, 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 i,
Ayol söylesene, dilini mi yuttun?
a,
Söylesene kız. Ay dilini yuttu vallahi. Hadi hatırlayınca söylersin Nunuş. Ay nerede kalmıştık şekerim? Remziye'den bahsediyorduk.